Dede.
Efendim torunum.
Ah.
Torunum biz nasıl düştük buraya?
Bu, kardeşim. Bur buraya biz nasıl geldik? Herobrine bizi, lanet Herobrine bizi buraya ışınladı. Ah.
Hadi çıkalım.
Nasıl çıkacağız? Dur ilkten düşünelim. Dede sana bir sorabilir miyim?
Sor, sor evladım.
Her taraf böyle Nether'dan. Burası neden pembe yünden?
Ben de bilmiyorum ki evladım.
Kazalım hadi. Hadi a, kardeşim gel.
Dur, dur evladım.
Kardeşim kaz sen.
Dur kardeşim ben. Dur kardeşim benim bir tane kazmam var özel.
Aa, gizli geçit gibi bir yer var.
Aa. Hadi gidelim.
Çekil bir kardeşim.
Neredesiniz?
İlkten ben gideyim kardeşim önden. Çık kardeşim. Kardeşim çık.
Ah! Ah! Ayağım!
Ay orası ne?
Aa, bu ne? Poturman için hazırlanmıştır.
Sadece galiba bunları ben, bunlar benim için galiba.
Hadi aşağı inelim. Ne diyor? Ender taş için hazırlanmıştır. Bunlar da galiba beni, ben büyücüyüm galiba.
Ben de savaşçıyım dede galiba.
Benimkiler nerede? Aa, benimkiler de aşağıda. Ramos için hazırlan. Alayım ben bunları.
Dede galiba ben savaşçıyım.
Galiba ben büyücüyüm çocuklar. Galiba sen nesin?
Kardeşim sen nesin?
Efendim? Okçuyum ben.
Hadi galiba artık
Bir tane.
Galiba bunlar Herobrine'a.
Herobrine'ın Herobrine Herobrine'ı öldürme zamanı geldi kardeşim. Ee, dede. Hadi gidelim dede.
İnşallah bir tane okla vurabilirim.
Dede biz buradan yukarı nasıl çıkacağız?
Hadi tırmanalım. Ah. Ah, burada kaldık.
Çıkılmıyor.
Dede orayı kazın birisi.
Dur, durun çocuklar, bende kazma vardı. Ah. Çıkın çocuklar. Çıkın çocuklar. Ah, gelin çocuklar.
Dede hadi kaz. Kazdın mı dede? Hadi gelin.
Ah, buraya dik.
Dede. Dede sağ ol dede. Şimdi gitmemiz lazım bizim.
Burası kapanmış. Dur şuraya.
Oraya, orası pembe oldu işte, orasının arkasında bir şey olabilir.
Ah.
Oh be.
Lanet olsun, yağmur yağıyor. Hadi gelin çocuklar, gidelim önden.
Dede.
Gelemedim.
Dede benim başım dönüyor dede.
Neredesiniz?
Dede dede. Hah, başımın dönmesi geçti.
Kayboldum.
Çocuklar gidelim bakın.
Neredesiniz?
Çocuklar buralarda mezarlar var.
Dede gel. Dede gel dede.
Ne diyor? Ç- çocuklar burada benim adım yazıyor. Çocuklar.
Hayır.
Çocuklar beni göremiyorsunuz. Çocuklar zombi geliyor.
Zombi geliyor.
Ah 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 ah. Ah.
Dede galiba biz burada öleceğiz.
Burada Ender taş yazıyor.
Biz galiba Ender Taşı için.
Burada Ramos ses yazıyor.
Aa, burada da benim ismim mi? Ramos.
Ben burada öleceğim. <laughs> Dede ölmeden önce Herobrine'i Herobrine'i ölmeden önce ölmeden önce dede Herobrine'i öldürmemiz lazım.
Çocuklar. Çocuklar size bir şey söyleyeceğim. Çocuklar.
Gelin.
Evet, hadi öldürelim.
Çocuklar. Çocuklar size bir şey söyleyeceğim.
Söyle dede.
Dede gel dede, boş ver. Artık Herobrine'i öldürme zamanı geldi.
Biz ölmeden bu Herobrine'i öldürmeliyiz çocuklar.
Herobrine artık çok şey oldu. Hayır burası ne böyle?
Çocuklar neredesiniz? Aa, bu kadar da ne böyle? Aa, nereye düştük? Aa.
Şurada neredeyiz? Başka dünyaya düştük.
Gel kar, buradan aşağı inelim şöyle.
Hayır. Ah. Ah, bir sonra
İn aşağı in. İndim.
ah. Ah. Ah.
Herobrine nerede? Onu bulmamız lazım. Yoksa bizi öldürebilir.
Hayır, Herobrine'i gördüm. Herobrine'i gördüm çocuklar.
Arkana okçu takıldı.
Hayır. Ah. Gel buraya. Ah, ah çocuklar ayağım takıldı. Ah ayağım. Pislik.
Ah, Herobrine burada.
Herobrine burada. Dur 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 çocuklar, şunu kazayım mı?
Yakayım.
Ay, size daha bir şey yapmayacağım. Size daha bir şey yapmayacağım. Lütfen beni çıkartın. Daha size bir şey yapmayacağım.
Lütfen çıkartın.
Dedi çıkartsak mı?
Çıkartalım mı?
Çıkartalım. Çok acıdı. Hadi çıkartalım dedi.
Ama çocuklar bu bize kıymasın.
Yok karışmaz dedi.
Çocuklar bu bizi öldürür.
Öldürmez dedi. Hadi güzel. Şu, şu an hiçbir şey yapmıyor. Ha hayır dedi. Dede.
Ah hayır hayır.
Hayır, vuracağım, vuracağım.
Ah hayır. Ah.
Ölüyorum. Ölüyorum. Öldürdüm.
Ye, ben vurdum. Dedenin eşyalarını alalım.
Yendik. Yendik Herobrine'i. Dedemiz öldü ama. Dedemiz öldü. Biz ne yapacağız? Herobrine'i de öldürdük. Artık bizim de ölme zamanımız geldi. Hemen ölelim biz. Ölelim hadi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Evet arkadaşlar, bu filmin yayıncısı e, e, şey Mustafa abi, Semih Güvendik. Eğer arkadaşlar e, daha çok böyle filmler istiyorsanız arkadaşlar e, elli ya da yüz seksen like gelirse çok sevinirim. Semih sen de gelebilirsin aga. Şimdi bitirelim.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ben Mustafa.
Evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Evet.
Ee, kanalımıza abone olursanız çok sevinirim.